Anormal Kafalar ailesi hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir günlük tatil kaçışımız yeri olan Kız Kalesi'ne geldik. Mersin'deyiz. Bir günlüğüne tatil yapıp sizlere buraları göstermek ve tanıtmak istiyoruz. Biraz sohbet edip biraz gelecekle alakalı konuşacağız. Ee, bizlerle olduğunuz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyoruz. Sohbetimize şimdiden hoş geldiniz.
Hello.
<laughs>
Bugün sakin olmamız lazım. Plajdayız, millet uyuyor. Sabahın köründe nereye kalktınız diye küfür etmesinler bize.
Aynen. Aynen öyle.
O yüzden çok abartmamak lazım. Normalde biliyorsunuz benim desibel bu değil. Daha fazla girerim abartmadan. Sakin sakin. Bugün böyle başladık. Ne yaptık biz bugün?
Bugün
Bir günlüğüne bir kaçamağa geldik arkadaşlar. Sıkıldık. İşte yeter dedik, biraz dedik gezelim. Yani işten ötürü çok gezemesek de bize iyi geleceğini düşündük. Geldik. Nasıl geldik? İyi bok mu yedik <laughs> bilmiyorum ama çıktık yola. Bizim her şeyimiz okeydi. Tatil rezervasyonumuzu normalden şu bilindik bir siteler var. Reklama girmesin. Oradan yaptık. Ama hani biliyorsunuz ona kart bilgileri gerekiyor. Kart bilgilerini girmeden önce biz direkt oteli aradık. Geleceğimizi söyledik. Sağ olsun oradaki bir çocuk da hakkını helal etsin. Okeyledi. Ayarladı bize. Sonra biz araçla değil de otogara gitmeyi tercih ettik.
arkadaşlar bu arada anlatmadan önce nerede olduğumuzu size bir göstereyim. Bu şekilde Kız Kalesi'nin tam yanındayız.
Ve çok güzel bence.
Görüntüsü ve denizi çok harika duruyor. Denizin ucu bucağı yok.
Ve kalitesi çok güzel. Kumun kalitesi çok iyi.
Ee, kum sahil ve ek olarak çok uygun bir yer. Hani Mersin'e gelip de birkaç günlük kaçış planı yaptıysanız aşırı derecede hoş bir havası var. Ne yaptık? Konumuza devam edelim. Otogardan çıktık. Söz verdiğimiz yere doğru geçecektik. Otogardan indikten sonra kooperatif taşıtlarına bindik. Bir amca karşıladı bizi. Dedi ki işte gideceğiniz otel şöyle olabilir, böyle olabilir, pahalıdır vesaire muhabbetine girdi. Biz de dedik ki tamam, eğer pahalıysa ona göre dedim başka bir yere de gidebiliriz. Evet konuştuk falan ama
Hayır, pahalılıktan daha ziyade dedi ki oranın dedi, denizine girilmez.
şehrin içinde kalıyor dedi.
Şehrin içi dedi, yandaki apartmandan dedi bir de gelip girebilir dedi. İşte sağda solda dedi insanlar da gelip girebilir. Orası düşündüğünüz gibi bir yer değil dedi. Biz benim için de birazcık temizlik çok önemli. Hatta herkes için önemlidir otel deyince ya da gideceğiniz pansiyon otel neyse. Baktık adam bize ciddi ciddi böyle böyle diyor ve onun sayesinde geldik. Bu arada sürekli takılıyorum. Onun sayesinde geldik buraya. Bizi yönlendirdiği ne diyeyim ben ona? Yani <laughs> üç katlı mıydı? Üç katlı pansiyonumsu bir yere getirdi bizi.
Ya yani içeriye girdik. İçeride
Girmeden, adımımı atmadan dedim ki ben burada kalmam. Onur dedi ki oradaki kadıncağız da işte hazırlamış güya odayı falan. Dedi ki çıkalım bir bakalım. Hani Onur zaten orada bana kaş göz yapıyor. Tamam kalmayalım ama kadın ayıp olmasın, çıkıp bir bakalım.
ama kadın incilmesin diye çıkıp bakalım dedik.
Ben orada çıkana kadar akla karayı seçtim.
Akla karayı seçtik.
Çıktım, Onun elinde valiz bırakamadık yani, güvenemedik o derece bence. İsim de vermeyeceğim. Kendiniz gelirseniz görürsünüz.
Yani bence gelip de görmeyin ama
Biz ara sokaktaydı. Aynen. Sonra Allah'tan ki arkadaşım İdil, öpüyorum onu buradan. O daha önce buraya gelmişti ve şey dedi. Seher zaten eğer oraya gidecekseniz oradaki e, oteller hem çok fazla, buraya gelin dedi. Ben de dedim ki hani oraya gitmeye gerek yok. Bizim düşündüğümüz otel daha iyiydi. Buraya geldik. Otelle de bizim gideceğimiz yerle de.
düşeceğiz.
Ay yeter artık, düştüm yeter ya.
Ayağını şu şekil bas bak, bana bak şöyle.
Öyle yapıyorum güya. Sezonda daha tam açılmadığı için gerçekten dedi çağırıyorlar sizi dedi. Sağ olsun o otelden çıktık, güya otel, hatta otelimsi. Çıkar çıkmaz bir amca karşıladı bizi. İlk çıktı o karşımıza.
<laughs>
Ve tabii ben çok sinirliyim, geri dönelim, buraya gel geldik ve bizim otogardan zaten Kız Kalesi'ne yolumuz herhalde bir iki saat sürdü.
Bu arada hikayenin devamını yapmadan önce bir like isteyelim mi?
Lütfen arkadaşlar, o kadar anlatıyorum yani, yandık burada güneşten. Neyse.
Bize like atıp kanala abone olursanız, buraya kadar izlediyseniz size ara ara kaldığımız otelden manzara fotoğrafları da atacağım, işte görüntüyü. Oraları da eklerde göreceksiniz.
Görüntü çok güzel.
Üstte çıkacak linkten Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Şu anda yemek yiyor olabilirsiniz. Daha doğrusu şu anda uykuya hazırlanıyor olabilirsiniz. Yemek yiyor olabilirsiniz. Minik bir like atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da, değerli yorumlarınızı da bekliyoruz. Sohbetimize devam edelim.
Sonra bir amca gördü işte bizi. Çağırdı. Ben çok sinirliyim. Ya gelin dedi, niye bu kadar agresifsiniz, ne oldu? Şöyle böyle. Bize çay falan ikram etti. Onu dedim gidelim. Önceki ayarladığımız yere gidelim ve iki buçuk saatlik, iki iki buçuk saatlik yolu tekrar göze alıyorum. Sonra şöyle böyle derken bir baktık.
Şöyle kaleyi de çekip
İşte sakin olun dedi, bir çayımızı ikram edelim falan dedi. Meğersem adam da bize o sırada kendi otelini tanıttı. Ben dedim kalmam burada, istemiyorum. Ve burası full otel dolu. Yani tekrar üstüne bastıra bastıra söyleyeyim. Otel, pansiyon, herkesin bütçesine göre bir, bir şeyler var burada. Ani çıkıp gelecekseniz özellikle de. Yani boş yer bulmamanız imkansız. Tam sezonda gelmiyorsanız. Haziran sonu, Ağustos, Temmuz ortaları gibi.
bayramda ve sezonda geliyorsanız zaten bu sefer de boş bir yer bulamazsınız burada. Sahile yatmak <laughs> zorunda kalırsınız arkadaşlar.
Aynen. Onu yapmayın. Ayarlayıp geldik ki gerçekten e, söyledikleri gibi de sizi kapıdan çekiyorlar. Çıktık oradan, denizi gördük. Ben biraz sakinleştim falan, işte çay falan içtik. Buyurun dedi, bizim dedi, bakın dedi otelimize falan dedi ki ben onu otel demek istemiyorum. Bence otel değil, pansiyon demek istiyorum. Üzerinde her ne kadar otel yazsa da. Dedi ki buyurun dedi. Ben dedim bir çıkayım bakayım dedim. Benim için hijyen çok önemli dedim. Çıkıp baktık. Tamam dedim, olur burası dedim. Yani çok ani karar verdik. Dönmedik geri yoldan ötürü. Bir de denizi çok güzel. Kandık yani biraz buraya. Ama gelmek isterseniz, reklam yapmak istemiyorum ama Re- aynen reklam yapmak istemiyorum ama gelirseniz daha güzel oteller de var.
Denizinden ziyade manzarası çok güzel. Aşırı güzel manzarası var.
Biz bir gün kalacağımız için çok bir şeye girmek istemedik. Hani kaçamak çünkü bizimki. Tavsiye ediyorum, mutlaka gelin. Yakınsanız Mersin'e bence gelinebilir. Hani hep biz Antalya Antalya diyoruz, Muğla, Fethiye vesaire. Yani bence burası tercih edilebilir.
Şöyle bir şey söz konusu. Ee, ekonomi yönünden gerçekten ekonomik bir otel. Hani sizin bütçenizi incitmeyecek. Hani kahvaltısıyla, frenciyle, akşam yemeğiyle hani her bütçeye ne bileyim böyle ayak uydurabilecek yerler buralar.
Her türlü, her türlü yani.
Ha tabii fiyat performans olarak bakarsak
Bizimki bence öyle.
on üstünden yedi, on üstünden sekiz olarak değerlendirebilirsiniz. Tabii ki ya fiyat performans olarak ya hani böyle gerçekten business bir şey değil ya da böyle gerçekten otel değil, anlatabiliyor muyum?
sekiz değildir ya aşkım.
Ama gerçekten F P olarak bizi götürebilecek, böyle kafa dinlememizi sağlayan bir yer oldu.
Yani bence eğer gelmek istiyorsanız önceden rezervasyonla buranın daha lüks otellerine gelin. Ama kaçamak yapmak istiyorsanız da o anda hangisini buluyorsanız oraya geçin.
Hı hı. Yani.
Yani çok temizliğine dikkat edin ve mutlaka gezmek istiyoruz. Biz başka bir yere rezervasyon yaptırdık deyin bunu da. Herhalde ondan ötürü bize deniz manzaralı düştü. <laughs> Çünkü çok güzel bizim odanın manzarası.
Aynen, biz başka yere rezervasyon var dedik. Biraz orada üç kağıtçılık yapmış gibi olduk ama ha yok da değildi. Şimdi açık konuşalım.
Vardı canım.
Resmi rezervasyonumuz yoktu ama hani sohbetvari bir şekilde istedik bunu. Dedik işte biz oraya geleceğiz, bizi oda ayarlayın falan. Tamam dediler. Tabii sonradan arayıp kendilerine rezervasyonu iptal ettirmek istediğimizi de belirttik.
Benim ayağım suya mı düştü, kuma mı?
Nereleri çekeyim?
Oha, kum ne kadar soğuk.
Buralar reklama giriyor ama herhangi bir şekilde reklam yapmak için aldığımız bir çekim değil, bilginiz olsun.
Reklam değildir arkadaşlar.
Oteller dediğimiz yerler bu şekilde. Yarı otel, yarı pansiyon. Bu şekilde dizilmiş.
Bu arada restoranları da çok iyi. Aşırı uygun.
Restoranları güzel.
Bence çok uygun bir tatil beldesine göre.
Bir Antalya ya da ne bileyim bir Belek, ne bileyim bir İzmir, Muğla tarafına göre gıdaları uygun. Ama şöyle de bir şey var.
Yeterli.
Bu arada plaj bu şekilde. Ya plajın kum olması çok güzel. Kumu öyle çok pis değil.
Kumu çok güzel.
Temiz ve hoş. Gerçekten kumunu beğendik.
Donacağız birazdan denizde.
Ee, en güzel, en tatlı tarafı ne oldu? Bu arada biraz plaja doğru yürüyelim mi? Bizim için burada en tatlı tarafı gıdanın da uygun olması oldu. Normalde otel ve turizm yerlerinde gıdalar bir tık pahalı. Hani bunun için ister istemez fazla yoğun ücret ödemek zorunda kalabiliyorsun. Burada öyle bir problem de yok. En azından.
Şahsen beni şaşırttı. Ben daha önce Mersin'e geldim. Gittiğim oteller hem pahalıydı. Ne bileyim, ben hiç gelmemiştim buraya.
Hı hı. Bu arada kaleye doğru gidiyoruz bebeğim.
Diyordum yani Mersin. Mersin'e geleceğimiz Antalya'ya gidelim kafasındaydım. Ama öyle bir şey yokmuş yani. Çok uygun yerler de varmış. Su buz gibi, ben bu suya nasıl gireceğim şimdi?
Bu arada denizi de görüyorsunuz. Hayır, işin komik tarafı denizi de. Hani öyle aman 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 pis bir yer değil.
Çok temiz.
Denizini de beğendik yani arkadaşlar. O konuda bize güvenebilirsiniz.
Şimdi telif yemeyelim ama öyle her insan grubu da yok burada arkadaşlar.
Ha tabii belki bu bizim şeyden dolayı olabilir. Hani linç olabiliriz burada da. Sezon dışı gelmemizle kaynaklı olabilir. Sezon içerisine geldiğimizde buranın aşırı kalabalık olduğunu söylüyorlar. Bir tık fazla. Orada terliği çıkartmışsın fıstığım. Gelinebilecek bir yer. Tabii biz bir gün kalacağız ama daha çok kalmak isterdik ama bazı ailevi konulardan ötürü.
Bence gel hadi bir yere, uygun bir yere adımızı yazalım.
Okey.
Oradan öyle başlayalım. Bak burası fena değil gibi.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Adım attın, şurası çok temiz. Buradan sonraki yolculuğumuz bir tık daha uzak olacak ama oraya ekleyemeyeceğiz. Bu arada Seher klasik plaja harf yazma <laughs> Mevzusunu yazıyor.
E gelme be. Şimdi şey yardım help.
Ee, isim harita. Burada terliklerim çok tatlı çıkmamış mı? Dediğimiz gibi arkadaşlar.
Ulan bu ne Onur?
Efendim?
Deniz anası mı? Aa bu ne? <laughs> Bir tişörtünü düşürmüş.
Efendim? Neyini?
Poşet mi o?
Poşet bebeğim.
Allah sizi kahretmesin.
Denize temizledikten beş dakika sonra agromuzun poşet olması da hoş.
Ya arkadaşlar biraz cahil misiniz? Denizde poşetin ne işi var ya?
Bu arada gerçekten böyle geldiğiniz yerlerde lütfen çöplerinizi, möplerinizi çöp kutularına atınız.
İzmaritlerinizi falan vesaire atın yani. Adım başı zaten konteyner. Başınızın derdi ne? İnsanı sinirlendirmeyin. Aa, bu da bak bu deniz anası kesin.
Ya.
Ölmüş yavrum. Bak bak löp löp.
Aa, deniz anası.
Löp löp gidiyor.
<laughs> Bir önceki videomuzdan egzotik anları bu videoya da taşıyor gibi oluyoruz ama güzel ya arkadaşlar. Şaka.
Arkadaşlar güzel. Bir günlüğüne yeter. Vallahi bize deniz görmek iyi geldi. Eğer denize, deniz olmayan bir memlekette yaşıyorsanız.
Ya ki Gaziantep'te yaşayan bir insan olarak denizsiz memleketin olmayacağını savunurum. Tamam, Gaziantep'i severim öyle ama aman aman bir fanı olmasam da gerçekten bir bir şehrin suyu olmalı.
Yok ya. Deniz önemli. İnsanı rahatlatıyor.
Su hayat gibi bir şey. İşin güzeli yapılabilecek en iyi spordan daha kaliteli ve çok daha rahatlatıcı bir şey yüzmek. Gerçekten bütün kaslarınızı çalıştırıyor bir kere.
Bir de tatile geliyorsanız ağrı kesici alın arkadaşlar.
<laughs> Tatile geliyoruz.
iki saat yüzüyorsunuz, beş saat ağrı çekiyorsunuz.
Yüzmenin Yüzmenin ister istemez vücuda kattığı yorgunluk olacak tabii.
Hamlıyorsunuz. Neyse.
Ama gerçekten e, kafamızı dinletecek bir yer oldu. Şöyle de denizi tam alayım. Videoyu da burada ufak ufak sonlandıralım. E, bulunduğumuz yerden ötürü hava aşırı derecede sıcak burada. Sahar çaktırmadan yine denize girdi böyle.
Ben gidiyorum yavaştan.
Bu arada bizimle beraber olup bu videoyu likelayan herkese şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Ve çok az görünüyor.
Takipte kalmanızı rica ediyoruz. Hepinizi Seher'i uğurluyoruz.
Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz.
Ay çok suratına geliyordu.
Teyzeye atıyor böyle.
Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Teyzenin suratına geliyordu terlik.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bizimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Esenliklerle kalın.